Bir uçak kazasının intikamı nasıl alınır? Ya da aslında daha da önce sorulması gereken soru sanırım şu. Bir uçak kazasının intikamı alınır mı? Resim, heykel, bale gibi alanlarda gelecek vadeden bir grup yetenekli çocuk Moskova'dan Barcelona'ya bir okul gezisine gideceklerdi. Bu yolculuk için bir Tupolev 154 kiralanmıştı. Tupolev 154, Moskova'dan Barcelona'ya doğru havalandığında 45'i çocuk olan 60 yolcu ve 9 mürettebat taşıyordu. Dünyanın en büyük lojistik şirketlerinden biri olan DHL şirketine ait bir Boeing 757 ise Bahreyn'den kalkmış, İtalya'nın Bergamo şehrine ulaşmış ve seferin son ayağı olan Brüksel'e gitmek için son kez İtalya'nın Bergamo şehrinden ayrılmıştı. Bu hikayenin devamında bir şeyler fena halde ters gitmişti. Binlerce kilometre uzaklıktaki iki farklı meydandan farklı saatlerde havalanan bu iki uçak gökyüzünde aynı anda aynı yerde bulunmak istemişti. Bu videoda kazanın detayları ile ilgili çok fazla şey anlatmayacağım arkadaşlar. Bu videodaki hikaye daha farklı. Ama illa kazanın detaylarını da öğrenmek istiyorum diyorsanız blogumda detaylı bir şekilde yazmıştım. Açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Benden okuyun, yine yabancıya gitmeyin. Almanya Überlingen semaları tarihin en trajik hava çarpışma hikayesinin sahnesi olmuştu. Tupolev 154'te bulunan 45'i çocuk olmak üzere 69 kişi ve DHL'in kargo uçağı olan Boeing 757'de bulunan iki mürettebat hayatını kaybetmişti. Ama defter henüz kapanmamıştı. Bu trajik olayın bir kurbanı daha olacaktı. Vitali Kolayev, Barcelona'da çalışan bir Rus mimardı. O gün iki çocuğu ve karısı Moskova'dan Barcelona'ya gelecek o uçaktaydı ve haliyle trajedinin bir parçası olmuş, hayatlarını kaybetmişlerdi. Kazada yakınlarını kaybedenler kahrolmuştu. Ama tüm ailesini kaybeden Kolayev'in acısını hiçbir şey dindiremiyordu. Kolayev kaza soruşturmasını çok yakından takip ediyor, tüm ailesini kaybetmesine neyin ya da kimin sebep olduğunu bir an önce öğrenmek istiyordu. Aslında kazanın temel nedeni havada iki uçağın tehlikeli yakınlaşması durumunda izlenecek yolun standartlaşmamış olmasıydı. O gün iki uçak çarpıştığı sırada onları yönlendiren hava trafik kontrol istasyonunun yaşadığı teknik arızalar da kazanın oluşumuna katkıda bulunmuştu. Yani aslında o gün uçakları yönlendiren kontrolör tek suçlu değildi. En azından günah keçisi seçilmeyecek kadar masumdu. Ama tüm ailesini kaybetmiş bir babayı buna ikna etmenin bir yolu yoktu. Kazada iki çocuğunu ve karısını kaybeden Vitali Kolayev, kaza sırasında görev yapan Peter Nielsen adındaki kontrolörü kazadan yaklaşık 2 sene sonra bıçaklayarak öldürdü. Kontrolörün İsviçre Kloten'deki evinin yakınlarında ansızın karşısına çıkan acılı baba, ailesinin ölümünden sorumlu tuttuğu adamı gözünü kırpmadan öldürmüştü. Bir uçak kazasının intikamı nasıl alınır hala bilmiyorum. Ama bütün ailesini kaybetmiş bir babanın acısını asla anlayamayacağız. Bundan eminim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Yes.